İnternette milyonlarca satan sekiz katmanlı bir su kabı varmış arkadaşlar. Siz denemeyin, ben deniyorum. Kargomuz geldi arkadaşlar. Beklediğimden ağır çıktı. Hemen bekletmeden şöyle bir açmak istiyorum. Diyeceksiniz ki o kadar çok fazla piyasada kullanılan su kabları var. Neden bunu aldın? Ben arkadaşlar alırken ilk başta tabii ki de evcil hayvanımız için en önemli şeylerden bir tanesi onların sürekli yemek yediği, su içtiği kapların içerisinde bakteri ürememesi. O yüzden plastik kesinlikle kullanmıyoruz ve bunun plastik olmaması. Bunların hepsinin linki bu arada hem açıklamalar kısmında hem de biyografi kısmında var. İçinden bir adet kullanma kılavuzu garantisi çıkıyor ve şu şekilde ürünümüz çıkıyor arkadaşlar. Başka bir şey yok içerisinde. dört katmanlı filtremiz var demiştik. Şu birinci katman arkadaşlar. Şu gördüğünüz şeffaf olan yer ikinci, şu da üçüncü katman oluyor. Burada aktif kömürlerle birlikte temizleme yapılıyor. En sonda altında bir filtreleme daha var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha sonra içerisine tabii ki de içme suyunu dolduracağım. Bakalım kedim bundan su içecek mi? Benim kedim normalde çok korkak ve sulardan çok korkuyor. Bakalım hem de sesini test etmiş oluruz. Uzak mesafeden sesi bu şekilde arkadaşlar. Benim kedim korkak olmasına rağmen rahatlıkla alıştı. Yakından da sesi bu şekilde. Bu ürün testi geçti. Ben bunu kullanırım.